Ülkenin birinde çocuk konsolu örnek gösterilmiş. İşte siyaset okulu, seçilmeleri, özgüven çalışmaları, eğitimler, kampanyalar.
Kampanya.
Onu İhsan Hanım yakaladı. Ondan sonra işle, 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 işle. Bütün herkes arkasında oldu. Kadın muhtar şimdi.
Tabanda.
Kadınlara daha rahat ulaşıyoruz.
Tabanda.
Muhtarlara ulaştığımızda kadınlara daha rahat ulaşıyoruz. O da tabii ki fark yaratıyor.
Sorun söyleyemese de şiddet gördüğünü anlar. Aldığı ilaçlardan ne talep ettiğinde.
Bizim için en önemlisi o. Zaten bisiklet yollarımız da var. Daha da büyüyeceğini düşünüyorum.
Kullanımı açabileceğini ifade etti. Bizim sadece bunun hangi sistemle kadınlara ve çocuklara kullandıracağız, nasıl bir sistem oluşturacağız ve bunu birlikte nasıl yapacağız onu konuşmamız gerekiyor bir plan dahilinde.
Çocuklara bisiklet eğitimi konusunda, kadınlara yani neler yapabiliriz?
İkide toplanıp bir saat haftalık programı, dönüşümlü sorumluluklarımızı, gezilerimizi, nerede, hangi ilçede ne yapacağız ve biz belediye olarak buna nasıl destek çıkacağız?
Evet, evet, evet. Evet.
İşte ulaşım.
Da sıkıntılar olacağını düşünmüyorum ama yine de tabii öneri götürülebilir.
Yani böyle bir istek olursa tabii ki olabilir.
Evet ama yani burada da o çalışmayı yapabiliriz.
Şeyini
Ya şimdi
Onu ifade
geçmişini
tabii burada da
etmek istiyorum.
okudum.
yapılabilir.
Toros Üniversitesi Toplumun Güçlü Yarını, Kadın Hakları ve Toplumsal Cinsiyet Üzerine bir buluşma. Edibe Hanım'ın da katıldığı bir çalışma.
Şu fotoğraf bende yok.
Sağ olsun başkanımız geldiler.
Çok güzel.
Evet.
Evet, iyi oldu.
Size göndeririz.
Teşekkür ederiz.
MSK maçından örnekler, özel tişörtler yaptırdılar. Güne özel. Evet.
Evet, onlar da bir.
Silifke'de her cumartesi üretici kadın standları nihayet açmaya başladık. Düzene bindirdik. Personel bu hafta atandı. Tömük'te, Erdemli'de olduğu gibi oranın standları da düzenli olarak açılacak. Oranın kadın atölyesi de düzenli olarak işleyecek. Aslında çok güzel bir mutluluk verici bir çalışma oldu bizim için. Uluslararası Katılımcı Demokrasi Gözlemevi Barcelona'da kurulmuş, İspanya'da. Bizim bu pazartesi kadın toplantılarımızı yaptığı bir uygulamada finale bırakmış. Birkaç ülkeden biriyiz. Katılımcı demokrasinin örneği olarak gösterilmiş. Bizi de mutlu etti. Gerçekten de biz çalışmalarımızda Kadın Dairesi olarak, Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak şehirdeki kadınların, kadın derneklerinin ve topluluklarının çalışmalarımıza görüş bildirmesi, katkı vermesi ve İzlemesi, yaptıklarımızı ifade etmesi, eleştirmesi gerektiğinde için ortam yaratıyoruz. Bizim daha sağlıklı çalışmamızı ve toplumun ihtiyacı olan hizmeti vermemizi sağlıyor bu tip iletişimler. Her iki tarafa da katkıda bulunuyor. Mersin'in kadınları böylelikle daha mutlu oluyor hizmetlerimizden. Bir Covid süreci atlattık. Ekonomik kriz, yangın, deprem derken bir korku hükmetti bütün halkın üstüne. İnsanlar evlerinden çıkamaz hale geldiler. Dolayısıyla birazcık da onu kırmak için bir etkileşimin yoğun olduğu bir ortam yaratmaya çalışıyoruz. Biz ayaklarına gidiyoruz. Onları etkinliklerle bir araya getiriyoruz. Sosyalleşme toplumun çok büyük bir ihtiyacı. O sosyalleşebilecekleri ortamları sağlıyoruz. Kadınlar arkalarında belediye, kadın dairesi olduğunda, bir sürü kadın arkadaşları olduğunda kendilerini daha güçlü, kuvvetli hissediyorlar. Ona ulaştırmaya çalışıyoruz. O duygu çok önemli bir duygu. Hem aidiyet duygusu hem güvenlik duygusu. Kadınların ihtiyacı var. Kendilerini, arkalarını o anlamda kuvvetli hissetmek istiyorlar.